Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Şimdi bir takipçimiz demiş ki fala inanmıyorum, sensiz de kalmıyorum demiş. Bundan sonra benim mottom fala inanmayın, bensiz de kalmayın. Hadi bakalım. Açalım. Çok beğendim bu sözü bu arada. Çok güzel yazmışsınız. Şimdi hemen burada dikkat edersen bir gelinlik giymiş biri var. Görüyor musun? Bak gelinliğine falan bak, elinde çiçeği, üzerinde böyle gelinliğinin desenleri falan bile çıkmış. Karşısında da işte onun damadı var gibi görünüyor. Aralarında büyük bir aydınlık ve çok önemli haberler. Bak onlara gelen çok önemli haberler. Bak burada bir yüzük. Yani şöyle olabilir, hemen fincanın ağzında olduğuna göre evliysen evliliğinde inşallah kötü gidiyorsa güzelleşmeler. Ama evli değilsen, hayatında biri varsa onunla bence evlilik yoluna gireceksin. Yüzük kararı alabilirsiniz diyor. Hadi bakalım. İnşallah fincanımızın içi de güzel çıkmıştır. Şimdi bir kere fincanımızın içi de şöyle çıkmış. Yani hala halletmen gereken konular var. Maalesef ki halledememişsin. Çözmen gereken, sana böyle ağırlık yapan ya da böyle seni çok fazla düşündüren önemli konular var. Yani bu hani bu durumlar, ne bileyim böyle duygusal bir yük, üzerinde çalıştığın büyük bir proje, uzun, uzun süredir aklını kurcalayan bir sorun olabilir. <coughs> Aslına bakarsan bence biraz daha sanki böyle biraz daha arınmaya başlamışsın ama daha henüz tam olarak halledememişsin. Yani şimdi bak, bir sorunu halletmek için de herkesin bir birlik olması gerekiyor, tamam mı? Sen halletmeye çalışıyorsun, öbür taraf alıyor başını gidiyorsa oho, o iş uzar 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 gider. Şimdi hemen burada bize diyor ki bak bir yol çıkmış. Şimdi bu senin herhalde bu sorunun, bu probleminle ilgili kendine bir yol planı çizeceksin ya da böyle belki de hayat yolunu değiştireceksin gibi görünüyor. Hayat yolunu değiştireceksin ne demek oluyor? Belki senin problemin eşinle çok büyük sorunlarınız var ama böyle bir türlü kopamıyorsunuz, bir türlü ayrılamıyorsunuz. Hayat yolunu değiştireceksin ve belki de bu evliliğin içerisinde artık olmak istemeyeceksin. Bununla ilgili yol alacaksın. Belki de işinle alakalı ama önünde her neyle alakalı olursa olsun önünde bak çok güzel aydınlık bir temiz kapı açılıyor. Ve sonrasında bu iki yolun ardından da kendine yepyeni bir hayat yolu çiziyorsun ve o yolun senin için çok aydınlık çıkmış. Şimdi burada bize diyor ki, şimdi fincanın dibinde gördün büyük bir yükümüz var diyor. Ama bu yük yani böyle fincanın hani dibi, bunlar da duvarları diyelim. Fincanın duvarlarına kadar yayılmamış gibi görünüyor. Yani bu demek oluyor ki Sen sıkıntılarını içinde taşıyorsun. Yani henüz böyle sıkıntılarını ne denir? Yani bu yükleri kendin taşıyorsun. Sıkıntılarının büyük bir kısmını henüz dışarıya yansıtmamışsın ve içinde tutuyorsun diyor. İçinde tuttuğunu gösteriyor. Yani bunların hiçbirini dile getirmemişsin. Sen sıkıntını da kendi kendine yaşıyorsun. Sorununu da herhalde kendi kendine yaşıyorsun. Niye? Niye yansıtmıyorsun kimseye? Belki de böyle kan kusarım, kızılcık şerbeti içerim diyenlerdensin. Evet. Hani böyle ne kadar yoğun olsa da fincanın dibi. Yakın zamanda ferahlama, rahatlama için hani böyle bir döneme gireceksin gibi görünüyor. Hani böyle bu dönemi atlatmak için gerekli içsel gücün var. İçsel gücünü kullanacaksın. İnşallah bu dönemi kolaylıkla atlatırsın. Evet. Ama bak dikkat edersen hani bu iki yolun ardından temizlik, aydınlık var. Yani birileriyle böyle ufak tefek kalabalık ortamlar. Bunlar senin sosyal çevren olabilir. Sosyal çevrende birileriyle bir araya gelme, daha böyle hoş güzel vakit geçirme gibi durumların olabilir. Yani şimdi bak diyor ki burada son zamanlarda çok düşünüyor. Bir şeylerin sorumluluğunu çok fazla üstlenmiş olabilirsin. Yani ne bileyim bu bir iç dökme gibi, yani içini dökmek istiyor olabilirsin. Burada hatta hani böyle çok arkadaş ortamınla bir arada olacaksın ama belki de içini dökemiyorsun. Veya böyle ne bileyim biraz dinlenme zamanına ihtiyacın var gibi görünüyor. Bunu da yapmıyorsun. Burada ne oluyor? Sorunlar, problemler üst üste yığılıyor ve bu da seni yoruyor. Şimdi burada diyor ki evet, falın dibi dolu olsa bile bazı kısmetlerin var ve bazı haberlerin var. Haberlerinin gelebilmesi için az bir zamana daha ihtiyacım var diyor. Hani böyle evet sorunlar var, etrafın aydınlık ama beklediğin haberlerin gelebilmesi için birazcık daha zamana ihtiyacım var gibi görünüyor. Yani henüz bazı şeyler tamamlanmamış. Bir dileğinin gerçekleşmesi için, bir dileğinin, bir muradının gerçekleşmesi için ya da beklediğin bir sonucun olabilmesi için sanki böyle biraz daha zaman var gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki bir şeyi elinde tutuyorsun. Yani böyle sakladığın, gizlediğin bir şey var. Bu ne olabilir biliyor musun? Bir maddi birikim olabilir. Yani belki böyle gizli gizli bir kenara 3-5 kuruş belki bir maddi birikim yapıyorsun. Bu bir güvence. Evet, bunu güvence olarak sakla ama kötü gün parası diye sakın saklama. O parayı ne için oraya koyarsan bak ben bir dönem para koydum kenara. Dedim ki ya şöyle bir kenara birkaç kuruş para atayım da kedilerin veteriner parası yaparım dedim. Allah korusun bak. O parayı ne için ayırırsan niyetin önemli. De ki güzel günler için ayırıyorum de. Çok güzel bir tatil yapmak için ayırıyorum de. Güzel bir araba almak için, ev almak için niyetin ne olursa o parayı ona kullanırsın, tamam mı? Ay ben kötü günler için şuraya bir para koyayım. Aman ben bir kefen parası koyayım. Sakın. Sakın. Hep güzel şeyler düşün. Hep güzellikler için kullan o şeyini.
Evet, ne dedik? Bir para olabilir, bir fırsat olabilir. Bu dönemde işte ne bileyim biraz hani böyle tutumlu bir insansan biraz daha tutumluluğunu sanki koruman gerekiyor gibi görünüyor. Evet, biraz daha o tutumluluğunu korumaya devam et diyor. Ufak tefek böyle kafanın içinde ya kafanda sorunlar çok, tamam mı? Ben böyle içinden çıkamadığın, bir türlü çözemediğin sorunların var gibi görünüyor. Şimdi burada bir tarafta bir balık kuyruğu çıkmış, bir tarafta da böyle zannediyorum ki bak bu bir fok balığı, bu onun kuyruğu buradan böyle dalmış, buradan çıkacak. Güzel kısmetler gelecek hanene. Bak şunlar sana gelecek olan bir sürü haberler. O kadar çok haber geliyor ki sana. Çok fazla gelecek olan haberlerim var. Yakın zamanda herhalde eğlenceli bir kalabalığa katılacaksın. Bence o hani fincanın dışında düğün gibi falan gördük ya. O bence eğlenceli bir kalabalık. Kız bir tane kahve içeyim dedim. Nasıl midem ağrıdı be böyle. Of. <clears throat> Şunlar hep sana gelecek olan haberler ve burada sanki böyle bir aslan gibi, yani bir konuda güçleneceksin diyor. Bak şurada görüyor musun? Sanki böyle bir, görmüyorsun tabii ki de. Bak şurası. Sanki böyle bir dilek balonu olur ya, hani altındaki mumu yakarsın yukarı doğru yükselir ya. İşte dileklerin, duaların yükseliyor diyor. 1, 2, 3 kişi böyle dışarıdan hanene doğru yönelmişler. Bak ayaklarının altında uçan alı var sanki. Hatta böyle önlerinde de bir balon var. Onlara rehberlik yapıyor. Hani balon da sevinçli güzel haberler demek ya. Sevinçli güzel haberlerle dışarıdan hanene doğru gelen birileri var. Hanenin içerisinde bir balık var. Balığı görüyor musun? Bak burada bir adam var. Burada bir kadın var. Kadına bak, uzun saçlı. Saçları böyle omuzlarının altında, yani böyle belinde değil ama beline kadar uzanmış. Buradaki erkek, buradaki kadını görüyor musun? Nasıl böyle yerlere yatmış. Şimdi buradaki erkeğin ayaklarına kapanmış olan bir kadın var. Bunu şimdi ne diye yoralım? Hadi söyleyin bana. Buradaki erkek dimdik duruyor. Ellerini ceplerine koymuş. Çok fazla iletişim kurmak istemiyor. Galiba buradaki kadınla ayrılmak istiyor. Kadın ama onun ayaklarına böyle hani böyle dizlerine ayaklarına sarılmış gibi görünüyor. Yani burada bir yalvarma gibi değil mi? Gitme, ayrılma benden der gibi. Böyle bir durum çıkmış. Adam umursamaz, oralı değil. Hane içerisinde çok fazla laflar, sözler, çok fazla dedikodular. Minik minik yılanlarım var. Hemen burada biri var. Sanki böyle iki kişi onun üzerine doğru eğilmişler. Sanki böyle üstten bakıyorlar ona. Yani bu ne yapıyor? Nereye gidiyor? Nasıl davranıyor falan gibi. Bak önünde bir kapı açılıyor. Güzel, aydınlık bir kapı. Çok fazla kafa karışıklıklarım var. Evet, çok fazla kafa karışıklıklarım var. Şimdi bu sahne ne olabilir? Belki bu senin evladındır. Böyle ne bileyim eşidir, hayatındaki insandır. Ona birçok yanlışlar yapmıştır. Artık silmiştir, istemiyordur. Burada siz bu duruma müdahil olabilirsiniz. Ya ama çocuk istemiyor.
Çocuk istemiyor. Yani böyle çok ısrar edip de bu sefer de siz çok ısrar edince bazı şeyler daha kötü etkilenir. Siz ısrar etmeyin. Bırakın kendi kendilerine çözsünler. Burada hani fincanı sürtüyoruz ya, öyle bir şeye gerek yok. Hadi bakalım. Geçmiş, şimdi, gelecek diyelim. <clears throat> Evet. Bunlar acaba nereye gidiyorlar? Evet, şöyle biraz çekelim bakalım. Şu bizim fincanımız. Şimdi geçmiş, şimdi, gelecek. Şöyle. Geçmişimizde vallahi birazcık yılanlar çıktı gibi görünüyor. Şimdi diyor ki geçmişte diyor, yani bu kart neyi ifade ediyor bize? Kartın altındakilere de bakarsak kin, nefret, bencillik falan diyor değil mi? Yani muhtemelen düşmanlık, ihanet gibi olumsuz konular, kin, nefret temaları yer alıyor burada. Yani bu bize diyor ki geçmişte çevrendeki bir durumdan, bir olaydan dolayı belki aldatılma olabilir, belki düşmanlık görme olabilir, belki de kötü niyetli yaklaşımlar sergilemiş insanlar olabilir. Bu tür yaklaşımlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Diyor ki bu durum sana zarar veren, zehirleyici, güvensizlik yaratan bir deneyim olmuş diyor. Bu olayın etkisi hala daha üzerinde diyor. Hala bu nefret, bencillik, kin gibi şeyleri üzerinden atamamışsın diyor. Şimdi ise ne diyor? Saf, iyi niyetli, masum yaklaşımlar diyor. Şu anki durumun geçmişteki olumsuzluklardan bir arınma, iyileşme dönemine girdiğini gösteriyor. Yani artık olaylara daha saf, daha masum ve iyi niyetli bir gözle yaklaşıyorsun. Ve bu kart bize aslında senin koruma altında olduğunu da gösteriyor. Çünkü içsel saflığını yeniden keşfettiğin, mucizelerin kapısının senin önünde açık olduğunu gösteriyor. Yani negatif enerjileri dışarıda bırakıp pozitif ve yapıcı yaklaşımları benimsiyorsun diyebilirim. Terazi gelecekte ise yakın gelecekte geçmişte yaşanan haksızlıkların şimdiki iyi niyetli çabalarının karşılığını alacağına, denge ve adalet döneminin seni beklediğine, hak ettiğin şeylerin size geleceğine, önemli bir konuda karar vermen gerekirse bu karar adil ve vicdanlı olacağına, yani evrenin Sana bir şekilde dengeyi getireceğini ve yapılan her şeyin sonuçlarının görüleceğini gösteriyor. Yani yapılan bir dönem yapılan haksızlıklar ama senin saf ve iyi niyetli yaklaşımların ve artık diyor ki artık adalet zamanı geliyor diyor. İlahi adalet. Yani özetle geçmişte yaşanan haksızlıklar, ihanetler sonrasında şu anda saflık, masumiyet, iyi niyet odaklı bir iyileşme dönemindesin. Gelecek bu iyi niyetli duruşunun karşılığında adalet ve dengeyi getirecek sana. Yani hak ettiğin sonucu alman için önündeki yolları açacak diyor. Haksızlık yapanlar da, arkadan oynayanlar da hak ettiklerini bulacaklar diyor kısacası. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gördün mü? Bu danamız da burada böyle yatıyor. Şans şans. Gördün mü bebişimi nasıl büyüdü değil mi? Öyle yanımızdan ayrılmazlar. Evet, bunlar da aşk yani sonuçta değil mi? Bu da bir aşk. Sevmeyen de bakamaz yani. Evet, kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.